Selamun Aleyküm. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İsimlerin özelliklerini ve özellikle de irab konusunu işlemeye devam ediyoruz. Bugün yine aynı konu üzerinde biraz daha detay vermeye çalışacağız. Bu konu gerçekten çok önemli. İlerleyen derslerimizde her zaman karşımıza çıkacak bir konu olduğu için, temel bir konu olduğu için mutlaka iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bütün gayretimiz bu konuyu size iyi bir şekilde aktarabilmek. Lütfen derslerimizi sırayla takip etmeye ve bu konuları anlamaya gayret gösterelim. Anlamadığınız, kafanızın karıştığı veya bize iletmek istediğiniz herhangi bir husus olursa lütfen yorumlarda bunu bize belirtin. Biz de gerekli açıklamaları ya da yapmamız gereken gerekli yardımları size yapalım. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arapçada isimlerin ötre harekeyle son bulduklarında ref veya merfu olarak adlandırıldıklarını biliyoruz. Bunu görmüştük. Peki merfu durumda bulunan isimler cümlelerde nasıl bir görev alırlar? 1. Fiil cümlesinin faili merfudur. 2. İsim cümlesinin müptedası merfudur. 3. İsim cümlesinin haberi merfu durumdadır. Yani 3 hal var ki bize merfu ismi işaret etmektedir. Ya da merfu isimler bu üç görevde bulunmaktadır. Şimdi bunu biraz daha detaylandıracak olursak, bir ismin merfu oluşunun işareti ya ötre ya ötre tenvin veya elif ya da vav'dır. Nasıl yani? Şöyle, ötre gördüğümüzde, ötre hareke gördüğümüzde müfretlerde, cemi müennes salimlerde ve cemi mükesserlerde ref alameti olduğunu bileceğiz. Ötre harekeyi gördüğümüzde bunun müfretlerde, tekil isimlerde, cemi müennes salimlerde yani dişil isim çoğul isimlerde ve cemi mükesserlerde yani kırık çoğullarda ref alameti olduğunu bileceğiz. Peki elif görürsek, elif gördüğümüzde de bunun bir tesniye isim olduğunu, elifin dolayısıyla tesniye isimlerde, müsenna isimlerde ref işareti olduğunu bileceğiz. Vav da cemi müzekker salim isimler için ref işareti olmaktadır. Ötre ya da damme olarak da söylenebiliyor. Asli ref işareti, elif ve vav ise feri ref işareti olarak bilinir. Sonu illetli harf ile biten isimler mukadder damme ile merfu olurlar. Burada şunu söylememiz belki uygun olur. Aslında biz merfu pozisyon için, merfu hal için harekenin ötre olduğunu söylüyoruz. Bunu biliyoruz ama bazı durumlarda kelimeler ötre harekeyle bitmezler. Bitmeyebilirler. Kelimeler, isimler oluyor. Ötre hareke almayan isimler oluyor. Dil bilgisi kuralları gereği bazı isimler Son harekesini değiştirmiyor, değiştiremiyor. Dolayısıyla ötre değil de feta olabiliyor. Başka bir pozisyonda olabiliyor, illetli bir harf olabiliyor. Bu tür pozisyonlarda olan bazı isimler gördüğümüz zaman ötre hareke olmasa bile cümlede aldığı görev itibariyle bunun mahallen merfu olduğunu, aslında ötre hareke olmamasına rağmen yaptığı görev itibariyle merfu olduğunu bileceğiz. Peki gerçekte merfu durumlar hangileridir? Şu altı pozisyon mutlaka merfu haldir. Müpteda, isim cümlesindeki ilk öge mutlaka merfudur. İsim cümlesinde haber, ikinci öge, hüküm veren öge, ötre tenvinidir, merfudur. Bir de fail var. Önce onu da söyleyeyim. İsim cümlesinden sonra biz çünkü fiil cümlesini gördük ve fiil cümlesinde de fail vardı. İşte fiil cümlesinde tabi detaylı görmedik. Sadece ismen geçtik ama fiil cümlelerini detaylı göreceğiz fiillere geldiğimizde ama bir fiil cümlesinin fiille başladığını, faili olduğunu ve mef'ul olduğunu bahsetmiştik ilk derslerimizde. Dolayısıyla fiil cümlesinde bir fail mutlaka merfu durumdadır. Yine daha sonraki derslerimizden olan kâne ve inne, bunlarda da merfuluk vardır. Kâne ve kardeşlerinin ismi, inne ve kardeşlerinin de haberi merfudur. Ayrıca meçhul cümlelerde naibi fail de yine merfudur. Herhangi bir isim merfu olan bir başka isme tabi olursa, yani bir başka ismin sıfatı, sıfat anlaması olabilir, sıfatı, bedeli veya matufu olabilir, atfı beyanı olabilir veya tekidi olabilir. Bunun gibi bir başka merfu bir isme tabi olursa, tabi olan da merfu oluyor. Müpteda isim cümlesinin ilk ögesiydi. Dolayısıyla onun da merfu olduğunu söylemiştik. Burada bir örnek var. İlk kelimemiz marife, müpteda. Dolayısıyla merfu pozisyonda. Haberimiz de merfu pozisyonda olmak zorunda. Burada iki kadı adalette hükmet diyorlar anlamındaki cümlemizde dikkat edersen elifle bunun merfu olduğunu görüyoruz. İki kadı yani iki kişi, dolayısıyla tesniye. Tesniyelerdeki ref alameti neydi? Elifti. İşte burada elifi görüyoruz ve bunun tesniye olduğunu ve merfu pozisyonda olduğunu böylece anlıyoruz. Müpteda aşağıda vereceğimiz isimlerden biri olabilir. 1. Murab. Murab bir isim olabilir müpteda. Murab ne demek? Hareke, harf değişikliğine müsaade eden isimlere murab diyoruz. Yani murab isimler hareke değişikliğine uğrayabiliyorlar. Mebni. Mebni ne demek? Zamir, ismi işaret, ismi mevsul, ismi şart gibi olan isimler, mebni yani son harekesi değişmeyenler müpteda olabilir. 3. Mastarı müevvel. Nedir bu? Yani bir fiilin başında, muzari bir fiilin başında en takısı, edatı olursa onu mastar yapıyor. İşte buna da müevvel, mastarı müevvel deniliyor. Dolayısıyla bir mastarı müevvel müpteda olabilir.
4. Müpteda mutlaka isim cümlesinin başında olur. Ancak müptedanın başına bazen lam-ı iptida denen meftuh bir lam gelebilir. Olumsuzluk ve soru edatlarından biri de gelebilir. Bunlar irab yönünden müptedaya bir değişiklik yapmazlar. Yani bunlar irabi yönden müpteda bir değişiklik yapmazlar ama başında bulunabilirler müptedanın başında. 5. Müptedada asıl olan marife olmasıdır. Müpteda mutlaka marif olur demiyoruz ama asıl olan marif olmasıdır. Bazı istisnalar dışında müptedanın nekra olması kabul edilemez. Ancak bazı durumlarda müpteda nekra olur. Yani kabul edilemez diyoruz ama nekra olduğu durumlar da var. Kabul edilebilir durumlar. Onları da zaten vereceğiz. Bu istisnalar sonraki yansıda veriliyor. Şimdi müpteda genelde marife olur. Marif olması beklenir. Ama nekre olduğu durumlar da var demiştik. Bu durumları bilmek gerekiyor. Çünkü bazen karşımıza nekra bir isim çıktığında müpteda diyeceğiz. Müpteda olmuyordu nekra isimler diye bir soru kafanızda şekillenebilir. Bu yüzden müptedanın nekra olduğu durumlarda da bilmemiz gerekiyor. Bunlar görmediğimiz konular ama zamanla göreceğiz. Fakat bu noktada müptedayı anlatırken vermek durumunda kaldığımız için aklınızda bulunması adına veriyoruz. İleride zaten bunlar oturacak. Mevsuf. Mevsuf sıfat tamlamasında tamlanan. Yani burada bir örnek var. Racülün. Şimdi burada racülün aslında nekra bir isim. Tenvin var. Belli. Ama isimde ilk gelmiş ve bir isim. Bir isim cümlesi oluşturmuş. Dolayısıyla bunun müpteda olması gerekiyor. Fakat marife değil. İşte bu durumda dikkat ederseniz arkasından gelen bunun sıfatı. Neden? Racülün kerimun indena diyor. Yani bizim nezdimizde büyüktür. Yani cömerttir aslında. Kerimun cömerttir. Bizim kimi tanımlıyor? Kimi sıfatlıyor? Racülünü sıfatlıyor. Dolayısıyla bunu niteliyor aslında. Bu sıfat tamlamasında racülün nekre olarak şeklen nekre olarak görünse de aslında arkasından gelen bir sıfat ya da sıfat cümlesiyle aslında bu nitelendiği için marife yapılıyor. Hani teknik olarak böyle düşünün. Ama şeklen nekra. Dolayısıyla nekra bir isim bir sıfatıyla birlikte geldiğinde marife pozisyona geçtiği için aslında temelde bir müpteda olabiliyor. Ama şeklen baktığımızda bu bir nekra isim ve marife olmadığı halde müpteda olmuş.
Sebebi bu şekilde izah edilebilir. Peki iki, nekra nasıl olabilir bir isim marifeyken? Şöyle olabilir. Muzaf olduğunda. Muzaf ne? Muzaf da isim tamlaması. Tabi bunlar dediğim gibi göreceğimiz konular, henüz görmediğimiz konular ama yine aklınızda bir şeyler oluşur diye düşünüyorum. Bunları bilmek lazım. Şimdi burada bu örneğimize baktığımız zaman talibu, şimdi bu da bir isim ve bir cümle isimle başlamış. Ama el takısı olmadığı için marife değil. Nasıl müpteda olacak? Şöyle müpteda olacak. Bu da isim tamlaması olduğu için ve muzaf olduğu için bu istisnai duruma giriyor ve nekre olmasına rağmen isim tamlamasından ötürü muzaf olduğu için nekra olarak marife olabiliyor. Şimdi arkasından gelen ihsanin, dikkat ederseniz bu isim tamlamasında göreceğimiz bir konu ama muzaf, muzafın ileyh burası. Muzafın ileyhi cer ediyor. Yani mecrur eder. Burada mecrur görüyoruz. Aşağı inmiş. Bu bir o zaman isim tamlaması. Çünkü bunun başında el takısı yok ve tenvin de olmamış isim olduğu halde. Dolayısıyla bu da ben muzafım diyor zaten. Ve nekra olarak marife bir isim olmadığı halde nekra olarak bir müpteda olabiliyor. Peki üçüncü durum ne? Şöyle bir istisnai durumumuz var. Mesela olumsuzluk edatları var. Ma gibi. Burada örneğimizde olduğu gibi zalemun. Zalemun bir isim. Nereden biliyorum? Çünkü sonunda bir tenvin var. Ötre tenvin. Bir isim. Ama müpteda olması için marif olması gerekiyordu. İşte bu da ma'dan ötürü nekra olarak marife olabilecek istisnai durumlardan bir tanesi. Marife olması gereken müptedamızı nekra yaptı. Bunun gibi başına olumsuzluk edatı gelen isimler de nekra olarak marife olmadığı halde nekra olarak müpteda olabiliyor. Müptedanın nekra olduğu yerleri vermeye devam ediyoruz. Bir sonuncu maddemiz kaldı. Başına soru edatı geldiğinde, yani olumsuzluk edatı geldiğinde nasıl nekra bir isim müpteda olabiliyorsa, soru edatı geldiği zaman da yine bir nekra isim marife gibi müpteda olabiliyor. Hel raculun fiküm. Aranızda bir adam var mı? Öyle bir soru cümlesi. Buradaki hel soru cümlesi. Dolayısıyla raculünü nekra olmasına rağmen müpteda yaptı. Bunun gibi soru edatları da gelirse bir soru edatından sonra gelen isim nekra olarak müpteda olabiliyor.
Bir not olarak da şunu ekleyelim. Bazen müpteda haberden sonra gelir. Bu konu daha sonraki haberi işleyeceğimiz derslerimizde yine anlatılacak. Şimdi bugün tabii biraz teknik konulardan bahsettik ama bunlar çok önemli. İrab yaparken özellikle nekra bir müpteda gördüğünüzde bazen şaşırıyoruz. Ya diyoruz bizim bildiğimiz müpteda nekra olamazdı. Neden böyle oldu? İşin içinden çıkamıyoruz. Ama bir bakıyoruz ki arkasından bir sıfat cümlesi gelmiş. Onu nitelemiş. Sıfat olduğu için, sıfatı olduğu için, nitelediği için aslında nekra isim olmasına rağmen şeklen o bir marife pozisyonuna dönüyor. Dolayısıyla müpteda olabiliyor. Bunun gibi teknik konular ama bu teknik konular çok can kurtarıyor. Yani irab yaparken bu bilgiler bizi çok kurtaracak. Bu bir not olarak kalır aklınızda. Burada da dersimizde, YouTube sayfamızda da kalır. Döner döner bakarız inşallah. Buralardan hatırlarız. Bu konular tabii kitabi gidiyoruz biraz. Kitabi konuları vermek zorundayız. Çünkü bir terminoloji var. Bir kitabi bilgiler var. Bunu almak zorundayız. Anlamasak da almak zorundayız. Ama bunların hepsi oturacak. Ben Arapçayı öğrenirken hep aynı sorunları yaşadım. Neler yaşayacağınızı çok iyi biliyorum. Bunlar oturmayacak. Hiç bilmeyenler için söylüyorum. Havada uçacak. Bırakın havada uçsun. Havada uçuşsun. Önemli değil. Hepsi bir gün gelecek çok yakın bir tarihte. Yani şimdi bir isim cümlesi vereceğiz, sıfat cümlesi vereceğiz. İnne ve kardeşleri, kâne ve kardeşlerini vereceğiz. Mazi fiile gireceğiz. Zaten ben birkaç ders sonra yani bunları vermeden de hemen iraba girmek istemiyorum. İşte namaz surelerinin irabını yapacağım ama hemen yapmak istemiyorum. Çünkü çok sığ bilgilerle çok zor olur. Sıkıcı olabilir ya da anlamadığınız için moral bozulabilir. Yaşadığım sorunları çok iyi bildiğim için sizin şu anda ne çektiğinizi, ne anladığınızı, ne anlamadığınızı çok iyi biliyorum. Çünkü ben de yaşadım bu süreci. Ama inanın bana sabırla gidersek 1-2 ay sonra bu sabrın sonunda mükafatını alacağız. Bunların hepsi oturacak. Çünkü bunlar hep tekrar edilecek. Şu anda bilmediğiniz bu konular irabı yaparken, ayet iraplarını yaparken, sure iraplarını yaparken hep bunları söyleyeceğiz orada. Ve hepsi oturacak. O anda diyeceksiniz ki biz bunu bir yerden hatırlıyoruz. Ve tekrar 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 olduğu için bunların hepsi o zaman sizin olacak. Edineceksiniz artık. Bu bilgiler sizin bilgileriniz olacak ve Arapçayı bu şekilde çözeceğiz. Arapçayı bu şekilde sökeceğiz Allah'ın izniyle. Lütfen bu sevdadan vazgeçmeyin. Kur'an'ı okuduğumuz gibi Allah'ın izniyle inşallah anlamak da bizlere nasip olsun. İstemek başarmanın yarısıdır. Allah yola çıkanların yardımcısıdır. Niyetimiz halis. Başarsak da başarmasak da sonuçta mükafatı mutlaka olacaktır Allah indinde. Rabbim bizi Salih kullar arasına dahil eylesin. Kur'an'ı okuyup anlayan, anladığı ve okuduğuyla da amel eden kullar arasına ilhak eylesin. Bizlere rahmeti, merhametiyle muhafaza buyursun. Bizleri rahmeti ve merhametiyle af ve marifete kavuştursun. Bizleri cennetin ehli eylesin. Cehenneminden ırak eylesin. Günahkarız, günahımız çok ama biz Rabbimizin affetmeyi sevdiğini biliyoruz. Affedici olduğunu biliyoruz. Ve en hayırlı affedenlerin en hayırlısı olduğunu da biliyoruz. Rabbim affetmeyi sever, bağışlamayı sever. Biz ona tövbe ediyoruz. Nasuh tövbesiyle yöneliyoruz. Rabbimizden af ve marifete uğramayı niyaz ediyoruz. Rabbim çıktığımız bu yolda bizleri yalnız bırakmasın. Bizlerin yar ve yardımcısı olsun. Bizlere ihsanıyla, merhametiyle, rahmetiyle muamelede bulunsun. Bizleri bu dünyada ve ahirette hep iyiliklerle, güzelliklerle buluştursun. Bizlere bu dünyada iyilik versin. Bize bu dünyada ve öbür dünyada iyilik versin. Bizlere öbür dünyada iyilik versin. Bizleri afiyetle ve selametle öbür dünyaya kavuşmayı, Peygamber Efendimiz'e komşu olmayı nasip eylesin. Günahlarımızı affetsin. Çok günahkarız. Günahlarımızı biliyoruz, ikrar ediyoruz. Günahlarımızı kabul ediyoruz, itiraf ediyoruz. Allah'ın rahmetine sığınıyoruz. Yine Allah'ın gazabından Allah'ımıza, Rabbimize sığınıyoruz. Rabbim sen bizleri muhafaza buyur. Sen bizleri affeyle ya Rabbim. Sensin bizim Rabbimiz. Sensin bizim Mevlamız. Sensin bizim sahibimiz. Mülkün sahibi sensin Allah'ım. Sen bizleri affe mağfiret eyle ya Rabbim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.